Ay siz sormadan söyleyeyim, düğüne değil canım, okula gidiyorum. Beni gören herkes kız düğüne mi gidiyorsun diye soruyor. Ya düğüne gider gibi bir halim mi var Allah'ın aşkına? Sadece güzel gözükmeyi seviyorum. Hepsi bu. Ay bir de şu hocaların kızım düğüne gider gibi okula gelme demelerine de ayar oluyorum. Bir de şu giyim kuşam işini abartıyormuşum. Hiç de bile. Bence siz ufak şeyleri abartmaya bayılıyorsunuz. Ne olmuş yani az bir şey rimel sürüp birkaç takı taktıysak? Yani makyajımı abartmadığım halde 3 kere disipline gittim. Kızlar sizce ben mi abartıyorum yoksa okul idaresi mi abartıyor? Ayrıca hani okul ikinci evimizde? Ben ikinci evimde azıcık bir şey makyaj yapamayacaksam nasıl kendimi kendi evimde gibi hissedebilirim? Ay Allah'tan makyajı az sürüyorum. Çok sürsem kim bilir bana ne yaparlar tahmin bile edemiyorum. Bir de hocalar da topuklu ayakkabıyla geliyorlar. Bizim onlardan ne eksiğimiz var? En iyisi haftaya ben de topuklu ayakkabıyla gideyim okula. Düğüne gider gibi gözükmemek için de böyle sade bir kıyafet giyerim. Disiplin cezası verirler. Makyajım da bittiğine göre ben okula gidiyorum aşklarım. Bye bye.